Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye yüzde kırk beş zam. Emekli için belirlenen zamlar açığa çıkmaya başladı bile. Özellikle emekliler üç kademe üzerinden zam alacaklar. Tabii ki yedi bin beş yüz ve on bin T L arasında maaş alan emekliler yüzde kırk beş zam alacaklar. Bir de on bin ila on beş bin T L arasında maaş alan emekliler. Onlar ise yüzde kırk zam alacaklar. Diğer emekliler ise yüzde otuz beş zam alacaklar on beş bin T L üstü alanlar. Emekliler için yepyeni bir dönemin kapısı aralanıyor. Çünkü emeklilerde iyi haber şu, en düşük maaş on bir bin T L'ye dayanıyor. Niye mi? Çünkü düşük maaşlar yedi bin beş yüz ila on bin T L arasında olan maaşlara yüzde kırk beşlik bir zam dilimi söz konusu. Bu bile emekliyi heyecanlandırmaya yetiyor. Tabii ki pahalılık var ama bu pahalılığa karşı direnmek ve direnç göstermek gerekli. Bir de E Y T'lilere haberimiz var. Milyonlarca E Y T'li, evet milyonlarca E Y T'li de taban maaşlarının artmasıyla sevinç yaşayacak Temmuz'da. Hem bayram sevinci hem de maaş zammı sevinci E Y T'liyi memnun edecek. on bin T L'yi aşan maaş tutarlarıyla E Y T'liler daha hatırı sayılır bir rakama kavuşmuş olacaklar. Bu bile emeklileri sevindirmeye, emeklileri mutlu etmeye yetiyor bile. Yani emekli sevinince ne olacak? Piyasa coşacak. Piyasada hareketlenme olacak. Dövizlerde düşüş sağlanacak. Çünkü piyasadaki hareketlilik ve hızlı K D V dönüşümü dövizdeki baskıyı azaltacak. Harcamalar Türk lirası üzerinden gerçekleşeceği için Türk lirası bu konuda reel ekonomide güçlü bir şekilde yerini aldığı için döviz düşecek. Piyasada işsizlik azalacak. Likidite sıkıntısı yaşayan bankalar hızlı bir şekilde bu nakit sirkülasyonunu tabii ki kâra dönüştürecekler. Kaybedeni olmayan bir artış bu. İnsanı özneleyen ve emekçiyi özneleyen bu artışlar gerçekten güzel gelişmelere ve güzel adımlara sebep oluyor. Emekliler heyecanlı, haklı bir heyecan yaşıyorlar ve bu haklı heyecan tabii ki aylık aldıklarında sonuca ulaştıracak onları. Güzel gelişmeler ve bu güzel gelişmeler emeklinin tabii ki daha hatırı sayılır bir maaşla piyasada ve tabii ki kamuoyunda olmasını sağlayacak. Çalışan emekliler açısından baktığımızda daha iyi bir iş verimi ve daha iyi bir şekilde tabii ki geçimini sağlayan bir durum ortaya çıkıyor. Çift emeklileri düşündüğünüzde iki tane emekli olan bir evde yaklaşık yirmi iki bin T L'ye varan bir gelir imkanı oluşmuş olacak. Piyasadaki fiyatların normale dönmesi ama artan maaşların yüksekte olması tabii ki avantaj sağlayacak emekçiler için.
Piyasada çok daha rahat, çok daha etkili bir şekilde kalmalarını sağlayacak. Yani güzel gelişmeler oluyor ve güzel adımlar gerçekleşiyor. Piyasada bahar havası tabii ki memleket ve millet hayrına güzel gelişmelere gebe. Gelişmeleri an be an takip edeceğiz. Ama emekliler için bu güzel haberi vermemek mümkün değil. Mutlu oluyoruz, seviniyoruz. İnşallah çok daha iyi haberler gelecek. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.